Merhaba, Abba Teknoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlerle birlikte iş parçamızın alın yüzeyindeki kanalı işlemeyi ve oluşturduğumuz takımı kütüphaneye kaydetmeyi inceleyeceğiz. Kanal açma komutunu seçelim ve komutu oluşturabilmek için bizden istenen geometri, takım ve strateji seçimini yapalım. Geometri ile başlayalım. Profili seçtikten sonra takım seçimini tamamlayalım. Strateji seçiminde kaydetmiş olduğumuz teknolojiyi seçerek yana kayma, paso, devir ilerleme bilgilerini tek tuşla seçmiş oluyoruz. Çevrimi hesaplatabiliriz. Çarpışma kontrolü için simülasyonu izliyorum. Kesit görüntüyü aktifleştirip simülasyon hızını ayarladıktan sonra kontrol edelim. Çarpışma analizi sonucunda tutucunun çarptığı bilgisini görebiliriz. Kanal takım yolunda kullandığımız takımı düzenleyelim. İlk olarak kesici uzunluğunu arttırıyorum. Kanalı tek pasoda bitirmek için genişliği 7,5 mm yapıyorum. Yukarıda bulunan kaydetme tuşuna bastıktan sonra istediğimiz takım adını yazabiliriz ve takımı kaydedebiliriz. Uygula seçeneği ile çevrimi tekrar hesaplatalım. Simülasyonda görmek istediğimiz takım yolu rengini seçtikten sonra çarpışma kontrolü için simülasyonu izliyorum. Herhangi bir çarpışma tespit edilmedi, İş parçamızı işlemeye devam edebiliriz.